Bu. Bir bu. Bir bu. Ah. Ne bu? Lan gene beni üzmeyin. Bir tane bununla yapılmış olan vardı. Epo'yla yapılan bir tane animasyon vardı. Bakayım. Benim burnum değil mi bu? <laughs> Aa! Allah'ım! Paramparçayım şu an. <laughs> Mahvoldum. X Q kovduruyor ekranda. <laughs> Şu an çok mutlu. Bunlar banlananlar diyarı mı burası? Aa! Ya sen nasıl banlanabilirsin ki? <laughs> Arkadaşlar böyle bir şeye benziyorsanız fotoğrafınızı atın, ben banınızı açarım. <laughs> İlk bölümünü de izlemiştik, banlanma bölümünü. Ee, bu ne? Şaka. Bu nedir? Bu nedir? Kendimi burada keserim bak bak. Keserim.
Hayır.
Gelin, senin kolun bacağın ne tarafta?
Abi öleceğim şimdi, bunu kabullenemem.
Aklımı kaybedeceğim. Gerçekten aklımı kaybedeceğim ya.
Ay çok üzülmek ne kelime, yıkıldım. Şu an tarumar oldum.
People, uh, followers, viewers, lurkers, people on Twitter, on Reddit, on Discord, on YouTube, on whatever the fuck. If you just got here, then get the fuck out as fast as you just came into the stream. Much love. But uh, I hope you enjoy regardless, and I hope to see you tomorrow.
Hiçbir şey yapma, bekle bir süre.
One, the O G will help all the stream, and you can follow right now.
Bir süre daha bekle.
Or um, you can have nightmares.
Ee, Ezio'yu zaten okumuştuk. Bakıyorum bakıyorum okumadım etmedim.
Just kidding.
Sohbet olsun, muhabbet olsun, o olsun, bu olsun. Ee, her zaman bir şeyler dönüyor mutlaka oralarda.
No nightmares.
Eğer derseniz ki sosyal medyadan takip etmek istiyorum, lütfen social T V.
Much love. See you tomorrow. Love you guys. Signing out.
Bye bye.
Ya. Ah. Aa! Yanlış kişiye yazmışsın işte Discord'dan. Lütfen fuck you falan yazmamış. <laughs> Ben çok alçak bir insanım. Şu an öyle hissediyorum. Bunlar sadece animasyonda olur. Eğer banlanırsanız asla açılmaz, haberiniz olsun. <laughs> Ya Kaplan Bey, bu ne güzel olmuş. Bu ne güzel olmuş. İlk banını da spamla. Şuraya gidelim. Buraya çökelim. Çökelim. Altına da yorum bırakalım. Tarumar ol. <laughs> Ama çok tatlı.
Ya gerçekten öyle ama çok güzel. Vallahi çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Normalde bunu bildiğim kadarıyla X Q kova yapıyorlardı galiba. Değil mi? Zaten sürekli olur. Çok güzel. Vallahi çok güzel. Kimseyi, yani yayıncılara bunu atın. Yayıncılara bunu yapın. Banlandığınız bir yayıncı falan varsa. Gerçekten dayanamaz, kaldıranlar olur. Ben, ben mesela birkaç dakika boyunca bir düşündüm. Ulan acaba şey mi yapsam diye. E, ne bileyim işte. Dedim acaba dedim af mı getirsem? Ben bir daha banlarım. <laughs> Aşırı dokunaklı olmuş. Durduk yere görünmez ninjalar <laughs> soğan girdi. Tekrardan söyleyeyim. E, bunlar sadece animasyonlarda olur. Salaklık yaparsanız banlanırsınız ve o banda açılmaz. Teşekkürler. Spam.